Hemen bir de dolar bazlı görünüme bakalım. Tekrar edelim geçmiş haftaki e, yorumlarımızı. T L dolar bazlı görünümümüz ise bu şekilde. Hep ısrarla söylemiştik. Kırmızı şu pembe bandın çok önemli bir destek olduğunu, bunun altına inmesi için çok önemli siyasal ve ekonomik risklerin ve krizlerin olması gerektiğini bahsetmiştik defalarca yorumumuzda. Ve buradan yukarı doğru tepki olasılığının çok daha büyük olasılık olduğunu söylemiştik. E, tepki etmesinin çok büyük olasılık olduğunu söylemiştik. Nitekim e, hızlı bir şekilde bu e, çok kuvvetli destek noktasından hızlı bir e, çıkış gözlemledik. E, yüz yetmiş üç sent seviyesine kadar geldi geçtiğimiz hafta. Şurada bir direncimizi görebiliyorsunuz. Bu direnci aşmak birazcık zor olabilecek belki. Bir takım düzeltmelerden sonra ilk hedefimizin hani iki yüz sentin biraz daha üzerleri olabilir. iki yüz sentin üzerlerine kadar hızlı bir şekilde e, ilerlemek isteyecektir. iki yüz sent bugünkü dolar kurlarının yine bakın T L'de söylediğimiz gibi yüz kırk yüz elli bin, pardon bin dört yüz bin beş yüz e, seviyeleridir T L bazlı endeksle ilgili konuşursak. E, dolar bazlı iki yüz iki yüz yirmi iki yüz on e, sent seviyeleri de aşağı yukarı bugünkü kurla benzer şeylere geliyor. Eğer dolar yedi yirmilere düşerse yüz kırk dört bin lira, yüz elli bin lira geliyor. Demek ki borsada, tekrar ediyorum, dilimi sürçüyor, yüz kırk yüz elli bine eski endeksi söylüyorum. bin dört yüz elli bin beş yüz elli düzeyi borsa için ilk hedef olarak düşünebiliriz. Ama ondan sonraki hedefimiz ise tekrar bakacağız bu seviyelerin geçilmesiyle. Bakın tarihi zirvelerimiz beş yüz sent yani beş dolarlar düzeyidir. Onları da bu, bu dirençleri geçtikten sonra konuşacağız. Size ben bir şeyi çok hatırlatmak istiyorum. Ee, Eylül ayında zannediyorum e, Moody's'in en son e, Türkiye'nin puanı düşürdüğü zaman paylaştığım bir tweet vardı. Kaç kişinin dikkatini çekti çok emin değilim ama bu tweet'i burada paylaşmak istiyorum. Daha doğrusu buradaki çalışmamı burada paylaşmak istiyorum. Önemli olduğunu düşündüğüm için hemen şurada Moody's grafiğimi çizeyim. Çok basit bir grafik aslında. Moody's'in Türkiye için ya da birçok rating kurumu benzer ratingler yaptılar ama Moody's'inkini baz alarak yürüdüm. Çok ilginç bir e, dikkat, durum dikkatimi çekmişti benim. E, bunu sizle paylaşmak isterim. Bakın iki bin bir, iki bin iki, iki bin üç yılında yani borsa endeksinin dip olduğu seviyelerde, grafiğe göre bakın dolar bazlı grafiktir bu. Dip olduğu seviyelerde üç kez rating almış. B bir, B bir, B bir şeklinde üç kez rate edilmişiz. Yani Türkiye'ye yatırım yapılamaz denmiş. üç ratingin puanlaması bu şekilde B bir, B bir, B bir yani yatırım yapılamaz. Bu ratinglerden sonra bakın nereye çıkmış? beş dolar düzeyine çıkmış. Ne kadar zaman içerisinde bakın on kat. Dolar bazlı on kat değer kazandırmış borsa. Yani şöyle bakarsak eğer on kat değer kazandırmış. Ne zaman? Ee, en kötü ratingi yaptığı zaman Moody's. Daha sonra Üç kez ard arda da yatırım yapılabilir diye rate etmiş bizi Moody's. Yani en yüksek notlarını vermiş. B A A üç, B A A üç, B A üç. Üç kez ard arda vermiş. Bakın bu tepelerde vermemiş. iki bin sekizde, iki bin on birde vermemiş bunu. Bunu iki bin on üçteki zirvede vermiş üç kez. B A A üç, B A üç, B A üç. Ve bundan sonra olmuş? Evet, görüyorsunuz değil mi? Sert bir düşüş. Yani beş dolardan yüz yirmi, yani beş yüz sentlerden neredeyse üçte birinden fazla dolar bazlı, değil mi? yüzde yetmişe yakın zarar bir düşüş başlamış. Yani Türkiye'ye yatırım yapılabilir demiş. Üç kez de bunu yinelemiş ard arda çeşitli periyotlarda ve hızlı bir düşüş trendi başlamış. İlginç değil mi? Evet ve ben bunu Eylül ayındaki son reytinginde paylaşmıştım Twitter'da. Dikkatimi çekiyor demiştim. Yine bize Moody's yatırım yapılamaz diye notladı ve bu defa daha da kötü notlar verdi. B A üç, B bir ve B iki diye yatırım yapılamaz diye üç kez. Oysa ben dedim ki burada bir dip oluşumu var dedik <laughs> ve açıkçası ters indikatör, tırnak içinde ters indikatör Moody's'in notları da bize acaba bir çıkış trendi başlıyor mu diye düşündürmüyor da değil. Yani acaba biz burada yeni bir çıkış trendine mi e, başlayacağız? Tıpkı bir önceki iki bin bir iki bin iki yıllarında Moody's'in yatırım yapılamaz ard arda verdiği notlarının benzerini burada mı yaşayacağız? Bunu bize zaman gösterecek. E, bugünlük e, Borsa İstanbul ve Türk Lirası T L ile ilgili yorumlarım buraya kadar. E, umarım yararlı bir video olmuştur. Sormak istedikleriniz olursa lütfen videonun yorumlar kısmında belirtin. Ayrıca günlük anlık gelişmelerde haberdar olmak içinse Twitter hesabımı takip etmenizi öneririm. E, hoşça kalın. İyi günler diliyorum. Tekrar görüşmek üzere.